Ve daha çabuk gidelim diye otobana girdik. Otobana girdiğin anma, anda anında yüz on oluveriyor kilometre. yüz on, yüz. Başladık işte. Bir an evvel varalım diye. Ama sanki bana otoban daha uzak geliyor.
Ne?
Otoban bana da sanki daha uzak gibi geliyor.
Ne? Biraz biraz fazla.
Fazla değil mi? Bak bana öyle geliyor çünkü. Bir de İzmit mesela o taraflarda uğrayacağımız yerler oluyor. Özdilek'e giriyorsun, ne bileyim. Outlet'e gidiyorsun. Mesela ben sana desem ki bir tane Ford servisine girelim.
Ne?
Bir tane Ford servisine girelim desem.
Boş mu?
Ford.
Ford.
O benim beğendiğim arabalara baksak.
O zaman saat dokuzda çıkmak lazım. Saat birde değil.
Ama mecburen zamanımız yok.
Zaman
Ben Bandırma'dan geldim hemen eşya topla. Bugün de bir topla anca.